Merhabalar, ben Hazar Çoli, uzman psikoloğum. Hem bireysel hem toplum olarak hem de dünya çapında çok zor ve benzersiz bir dönem yaşamaktayız. Hepimiz gerek bireysel özelliklerimiz, gerek hayat tecrübelerimiz, gerekse bakış açılarımızla birlikte bu dönemi çok farklı şekillerde deneyimleyebiliyoruz. Virüsün kendisi kadar maalesef ki bizde yarattığı endişe, korku, panikle birlikte sırtımızda taşıdığımız psikolojik yük de çok ağır hale gelmiş durumda. Ve bazen bu yükle baş etmekte zorlanabiliyoruz. Bu süreç içerisinde psikolojik olarak daha nasıl dengede kalabileceğimize dair, nasıl bu dönemi farklı yönlerden ele alacağımıza dair yazılar paylaşarak ben de sizlere destek olmaya çalışacağım. AraBölge platformunda yer almaktan çok mutluluk duyuyorum. Birlikte destekle bunu aşacağımıza inanıyorum. Sağlıkla kalın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.